Sen zannediyorsun ki heh, ben öyle bir şey yaşayacağım ki uyanacağım. Bu gözlerden bakınca hep Allah'ı göreceğim. Böyle zannediyorsun. Aşkım, <laughs> öyle bir hayat yok. O gözlerden baktığın zaman tabii ki yine aynı şeyi göreceksin. Aynı. Görüntüde bir değişiklik yok. Ama algıda bir farklılık olacak. O zaman sen sureti değil, suretin ardındakini göreceksin. Sadece Allah'ı göreceksin. Allah'ın veçhini göreceksin. Allah'tan başka hiçbir şey görmeyeceksin. Sadece suretler değil, bütün bitkiler, hayvanlar, o hayvanın gözüne baktığında sen Allah'ın gözüne baktığını göreceksin. Çünkü artık bakanın o olduğunu bileceksin. O olarak bakacaksın. Ben bana bakacağım. Kendimden kendime, kendi gözlerimin içine bakacağım. Sen benim göz bebeğimsin. Birisine çok değerli olduğunu anlatmak için ne dersin? Göz bebeğim gibisin, göz bebeğimsin. İşte sen nesin peki? O ne dedik? Kara delik. O gözlerdeki kara delik işte. Hu. Sen osun. Ondan ayrı olamazsın. Ve buraya ben oyum demeye geldin. Ben benim demeye geldin. Ben olarak dirilip var olmaya geldin. O yüzden burada duyuyorsun. Bak şu an bunları duyuyorsun. Bunları duymayan var. Yanında konuşsan da duymayanlar var. Şükürler olsun.